Bugün Allah'a hamdolsun yine çok mühim bir e, yerden, mühim bir mekandan Medine-i Münevvere, Cennetül Baki kabristanlığının Allah'ın ibret levhası olarak bize gösterdiği bu güzel mekandan sizlerle birlikteyiz. Medine'de metfun olan salihlerin bulunduğu kabristanı ziyaret ediyoruz. Bu kabirde 10 bin civarında sahabi efendilerimiz ve annelerimizin olduğundan bahsediliyor. Resulullah Aleyhisselam Medine'ye geldiğinde Medinelilerin cenazelerini gömmek için de ayrıldığı alandı. Mescidin olduğu yerler çalılık ve engebeliydi. Resulullah mescit yaparken düzledi orayı. Ama bu Cennetül Baki, Hazreti Osman'ın kabrinin olduğu yere kadar sınır oradaydı. Hazreti Peygamberin aleyhissalatü vesselamın yengesi Hazreti Ali Efendimizin annesi Fatıma Binti Esed annemiz de buradadır. Resulullah'ın kızları Rukiye, Zeynep, Ummu Gülsüm, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın evlatları İbrahim, küçük çocuk Maria annemizin oğlu Resulullah'ın evladı İbrahim yine bu kabirde yatmaktadır. Burada yatan başta Hazreti Peygamber'in can parçası Fatıma Zehra annemiz, Hazreti Abbas, Hazreti Osman, Zinnureyn radıyallahu an efendimiz, Şeyh Şamil, Abdülmecid Efendi, saat Osman Efendi, Hattat Mustafa Efendi, Ali Ulvi Kurucu gibi daha nice sahabe ve Allah dostlarının Medine'de metfun olan salihlerin bulunduğu kabristanı ziyaret ediyoruz. Allah cümlesine rahmet eylesin. Burada bulunan Esad bin Zürare Hazretleri var. Esad bin Zürare Ensardan, Hazreç kabilesinden. Peygamber Efendimizin çok sevdiği bir sahabi, Resulullah Medine'ye geldiği ilk yılda vefat etmiş. Yani çok zaman geçiremedi Peygamberimizle. Çok üzülmüştü. Erken vefat ederken Allah Resulü onu ziyarete geldiğinde ne kadar üzgün de Esad. Ya Resulallah dedi, ben sizinle Allah'ın dinine hizmet için neler hesap etmiştim. Allah'ın takdiri şimdi yatağımda ölüp gidiyorum ey Allah'ın Resulü. Yolun yarısında senden ayrılıyorum. Peygamberden erken ayrıldığına üzülen Esad bin Zürare, yine muhacirlerin ilk vefat edip buraya defnedilen muhacir sahabi Osman bin Mazun radıyallahu anh Efendimiz. Hazreti Osman bin Mazun'u bildiniz değil mi? Hani hanımı, annemiz çok ağlamıştı, çok üzülmüştü kocasının ardından. Ey Osman, seni müjdeliyorum cennetle. Ne mutlu sana. Resulullah'ın dostusun, sen Rasulullah'ın arkadaşısın. Hiç sen cennetten başka bir yere gider misin hiç diye onun ardından güzel şeyler söylüyordu ki, Rasulullah aleyhisselam cenazeyi taziye için o gün eve gittiğinde bu sözleri duyunca Resulullah Efendimiz dedi ki bu hanımefendiye söyleyin öyle söylemesin dedi. Ya ne söylesin ya Resulallah Osman bin Mazun'un cennette mi cehennemde mi olduğu bana haber verilmedi. Böyle olduğu halde nasıl olur da onun cennette olduğuna şahitlik eder. Biz şöyle deriz Allah'ım Osman mümin bir insandı. Osman muvahhid bir insandı. Allah'ım Osman'ı affet. Osman'ı cennetine koy ya Rabbi. Osman'a cenneti nasip et ya Rabbi diye dua ederiz dedi. Biz de Resulullah'ın duasına amin diyoruz. Sevgili peygamberimizin ve vesselam'ın amcası Abbas şu Hazret Ömer Efendimizin elinden tutup yağmur duasına çıkalım ey Abbas. Onu götürüp yağmur duasına Allah'ım aramızda Resulullah'ın amcası Abbas vardır. Ne olur bize yağmurunu rahmetini esirgeme ya Rabbi diye dua etti. Müslümanlar o gün yağmur yağdı biliyor musunuz? Allah'ım kuraklaşmış çöle dönmüş yüreklerimize iman yağmurlarını yağdır ya Rabbi. İhlas doldur kalbimize ya Rabbi. Allah'ım bize salih amel nasip eyle ya Rabbi kardeşlerim Hazreti Osman bu kabrin efendisi kim deseniz bence bu kabrin efendisi Hazreti Osman derim. 82 yaşında teröristler tarafından şehit edilen hem de akrabalarını devlet kadrolarına yerleştirdin. Devletin hazinesini çarçur ediyorsun. Hırsızsın sen ey Osman diyerek 82 yaşında yatak odasında şehit ettikleri Hazreti Osman. Evet bu kabrin bence şu kabristanlıkta yatanların bir reisi varsa bir efendisi varsa o Hazreti Osman'dır. Allah ona rahmet eylesin. Osman Efendimiz masumdur. Sessiz, ağırbaşlı bir insan. Ona nasıl kıydınız? Hem de 82 yaşında, 83 yaşında. Yatağına, yatak odasına evinin tamından delik delip ilk atlayan kim biliyor musunuz? Yahudi Abdullah ibn Sebe denilen dönmenin kışkırtmasıyla, tahrikiyle, bir hain planla Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Muhammed Osman'ın evine inenlerin ilk ineni. Kimi gönderiyor elin gavuru görüyor musunuz? Hazreti Osman'ı vurdurmak için elin gavuru kimi gönderdi gördünüz mü? İbret alın ey Müslümanlar. Allah'ım bize ibret almayı nasip et hatalarımızdan dönmeyi, hatasız kul olmaz, yanlıştan vazgeçmeyi bize nasip et ya Rabbi. Kuru bir inat sahibi etme bizi ya Rabbi. Müslüman kardeşlerimize karşı bizi zalim olarak huzuruna çıkarma ya Rabbi. Hazreti Osman gecenin karanlığında evinin içine evin tamını delerek aşağı inenlere o teröristlere dedi ki siz ne ahlaksız insanlarsınız. Vallahi biz gayrimüslimlerin evine bile kapılarının dışında bir yerden girmedik hiçbir zaman. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bırakın Müslümanı bir kafirin bile evine pencereden duvar delerek girmeyi yasakladı bize. Suçu ne olursa olsun evin mahremiyeti vardır. Kardeşlerim evin kadını suçsuzdur. İnsan terörist bile olsa evin çocuğu suçsuzdur. O evdeki gelin suçsuzdur. O evdeki hayvanlar suçsuzdur. Suçlunun cezalandırılması için evin tamını delmek değildir yol. Osman'ın evinin tamını deldiler ve hırsızsın diyerek yaptılar bunu. Osman Efendimiz Allah'tan korkmuyor musunuz? Hiç mi utanmıyorsunuz. Benim hanımım yatak elbiseleriyle burada utanmıyor musunuz?" dedi. Hazreti Osman yatak elbiseleriydi. Belki de teyemmüm abdesti alarak Hazreti Osman Efendimiz mübarek önündeki onda bulunan imam isimli Hafsa annemizde bulunurdu. Osman Efendimiz de okumak için onu zaman zaman alırdı. Hazreti Osman nüshası olan Kur'an'ı açtı. O Kur'an'ın kendi şehadetine de işaret eden ayetlerine gelinceye kadar okudu. Ama bu zalimler, teröristler dediler ki Osman zaman kazanıyor. Sabah olursa Ali bizi öldürür. Sabah olursa Talha bizi öldürür. Sabah olursa Zübeyir bize hesap sorar dediler. Efendilerimizin korkusuna Hazreti Osman'ı yatak odasında şehit edecekler. İlk kılıç darbesini vururken Hazreti Naile annemiz Osman Efendimizin hanımı kılıcın önüne elini uzattı. Ne yapıyorsunuz dedi. İslam'ın halifesini şehit mi edeceksiniz zalimler dedi. Hazreti Osman'ın hanımı Naile'nin parmakları koptu. Hazreti Osman ey hanımım, ey zevcem aradan çekil dedi. Bu benim kaderimdir. Bu Allah'ın bana yazdığı bir yazıdır. Allah'ın bana takdir ettiğine razı olmaktan başka bir yol yoktur. Ben bu gece Resulullah'ı gördüm. Ey Osman, ey Osman, iftarı bizimle yapmak ister misin? Hazreti Osman, iftarı, imsanı yapmış, sahurunu yapmış, iftarı Resulullah'la yapacak Osman. Osman o inen teröristlerden ilk en önde durana dedi ki evladım dedi sen kimsin yüzünü tam göremiyorum yaşlı. Ben Muhammed bin Ebu Bekir dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın evladı. Yani Seyyidina Ebu Bekir hazretlerinin öz oğlu kimi göndermiş Osman'ı öldürmeye elin gavuru anlıyor musun Müslüman? Hazreti Osman o çocuğun doğumunu biliyor. Muhammed bin Ebu Bekir var ya, peygamberin veda haccında hac yolunda doğdu. Hacca gidiyordu peygamberin veda haccı işte. Hicretin 35. yılında vuku bulduğuna göre bu çocuk o tarihlerde 24 yaşında. 24 yaşında ya da 23 yaşında. Bu delikanlıyı nasıl kışkırtmışlar, Osman hırsız demişler, Osman paraları çarçur etti hazineyi, Osman akrabalarını işe doldurdu, vali yaptı demişler. Hazreti Osman dedi ki senin doğduğun günü biliyorum oğlum dedi. Annen Esma binti Umeys, Ebu Bekir efendimizin hanımıydı. Yolda Beyda denilen yere varınca Zülhuleyfe'den ileridedir, Medine'ye 20 kilometre filan. Zülhüleyfe'yi geçtikten sonra Beyda'da annen ağırlaştı doğum yapmıştı. Hazreti Ebu Bekir oğlu olduğu için Allah'a şükür akika kurbanı var ya kurban kesmek için Hazreti Ebu Bekir hac yolunda Müslümanlara ikramda bulunmak için deve arıyordu. Ben dedim ki ey Ebu Bekir benim develerim birkaç tane fazla yanıma almıştım. Yolda ihtiyaç olur da ikram ederim Müslümanlara hac yolunda diye. 114 bin Müslüman çünkü gerçi Medine'den çıkarken bu sayı 50-60 bindi. Yol boyunca çoğaldı. Hadi 50-60 bin olsun. Ben birkaç tane fazla deve almıştım dedi Hazreti Osman. İşte o develerden birinin sen doğdun diye ben Beyda'da kurban etmiştim dedi. Seni neyle doldurdular ki çocuk? Senin baban sevindi diye, Allah Ebu Bekir'i bir oğlan çocuğuyla sevindirdi diye, ben senin için acı yolunda kurban kesmiştim. Sen şimdi beni kesmeye geliyorsun dedi. Bu nasıl bir iş? Baban şu günü görseydi ne derdi sana dedi. Baban seni şu halde görse ne derdi Ebu Bekir'i Sıddık? Vay canım Osman'ım sana burada mı kıydılar? Seni buraya mı gömdüler? Müslüman mezarlığının içine sokmadılar. Çöplüklerin yığıldığı, çalılıkların yığıldığı mezarın dip kenarına gömdürdüler. Hazreti Ali Efendimiz namazını kıldıracak. Üç gün sonra üç dört tane Müslümanla öksüz ve garip bir yetim gibi İslam'ın üçüncü halifesi Hazreti Osman işte buraya gömülecek. Artık buraya geleceksin ve Hazreti Osman'a ben geldim efendim diyeceksin. Seni sahipsiz buldular. Seni Yahudi dönmeleri Ebu Bekir Efendimizin oğlunu bile kışkırtacak kadar azdırıp saptırıp senin üstüne silah verip yatak odana tepeden indiler. Yalnız buldular. Biz geldik efendim diyeceksiniz. Allah'ım bizi dünya hayatımız boyunca bir Müslümanın kanına elimizi bulaştırma ya Rabbi. Allah'ım bizi Müslümanların aleyhine bir planın kumpasın içine sokma ya Rabbi. Allah'ım Müslümanlara merhamet ver. Müslümanlara muhabbet ver. Müslüman evlere, ailelere sevgi ver, güzel geçim ver. Allah'ım İslam beldelerine, Myanmar'a, Pataniye, Arakan'a, Allah'ım Filistin'e, Suriye'ye, Irak, Mısır, Doğu Türkistan, Orta Afrika yanıyor ya Rabbi. Yardım et söyle ya Rabbi. Allahum mensur men nasarad din. Allahum mensur men cuyushil muslimin. Allahumma aslih adana ve ada ed ad din. Allahum qahhir adana ve ada ed ad din. Allahum sen yardım et ya Rabbi. Sofralarımızı bereketlendir. Harama muhtaç etme ya Rabbi. İslam topraklarını ta Fas'a kadar genişletmiş. Kuzeyde Horasan illerini fethetmiş Hazreti Osman devri. Ve bu Osman'a hırsızsın dediler biliyor musunuz? Ne acayip bir şey, ne acayip bir şey. Allah'ım ya Rabbi bizi batılın peşinde koşturma. Şeyh Şamil, hani Kafkas Kartalı var ya, büyük komutan o Ruslara Kafkasya'yı dar etmiş. O büyük dahi komutan işte bu kabirde yatıyor. Yurt dışında sürgünde can veren Osmanlı'nın son halifesi Abdülmecid Efendi vefat edecek cenazesini Medine-i Münevvere'ye getirecekler ve Cennetül Vakiye defnedilecek. Burada bizim dedelerimiz yatar. Karşı duvarın dibine denk geliyor ortalarda bir yer. Kardeşlerim Mahmut Sami Ramazanoğlu Hazretleri İstanbul Erenköylüdür. Aslen Adanalıdır Sami Efendi ama İstanbul Erenköy'de yaşamaktadır. Çok büyük bir Allah dostu. Allah şefaatlerinden ayırmasın. O da burada misafir. Hatta Mahmut Sami Efendi için şöyle anlatılır. Size İstanbul'da Eyüp Sultan'dan bir mezar yeri bulalım mı efendim dedi. Onun yanındaki talebeleri, onun evlatları. O da der ki evladım gönlüme kalsa Medine'de Resulullah'ın civarında vefat etmek içimden gelen odur. Bırakın bir yerden bana mezar almayın. Allah nasıl takdir ederse öyle olsun. Nerede vefat ederse oraya defnedersiniz der. Sami Efendi daha sonraki yıllarda buraya yerleşecek ve 1984 yılında bir Şubat ayında Mahmut Sami Ramazanoğlu Hazretleri Allah dostlarının kerametlerindendir kardeşlerim. Burada vefat edecek. Allah ona rahmet eylesin. Cennetül Baki'nin ölümsüzlerinin arasında dolaştık. Şurada on bin sahabi fatıma Zehra anam hanımefendiler elini öpmeye var mısınız? Buyurun Fatıma anamız hemen şu köşede yatıyor. Buyurun Hazreti Abbas'ın elini öpün. Buyurun. Buyurun peygamberin oğlu İbrahim'e sarılın iki yaşındaydı. Resulullah öldüğünü görünce ağlamıştı. Hadi iki damla gözyaşı da siz dökün peygamberin oğluna. Hadi buyurun işte size Esad bin Zurare, işte size Mahmut Sami Efendi, işte size Ali Ulvi Hocam, işte size Saadet Osman Efendi, işte size Erzurumlu hattat Mustafa Efendi. Allah'ım hepsine rahmet eyle. İşte büyük komutan Şeyh Şamil. Neredesin ey Şamil? Sen gidince Kafkasya yetim kaldı, Çeçenya yetim kaldı. Sen gidince Filistine yürüyen Selahaddin siz kaldı ümmet. Allah'ım hepsine rahmet eyle, ziyaretlerimizden haberdar eyle, şu anda ekranları başında amin diyen kardeşlerimize de şefaatlerini, muhabbetlerini nasip eyle, cennette bizi onlara komşu eyle ya Rabbi. Resulullah'ın bir hadisi şerifiyle bitiriyorum. Ölmeye gücü yeten Medine'de can versin dedi. Benim Cennetül Baki kabristanlığımda yatana şefaatim vacip olur dedi. Ben bu kabrin ehline şefaat edeceğim buyurdu. Şeytan yani Deccal Deccal Medine'ye giremeyecek dedi. Hadi gözünüz aydın. Allah yüreğinizi Medine kılsın. Medine'nin şerefinden hepimize pay versin.